Arkadaşlar çok küçük bir kısım daha kalmıştı. Onu da bitirelim. Elektrik alan artı bir kulompluk yüke etki eden kuvvet demektir. Vektörel bir niceliktir. Yani yönü vardır arkadaşlar. E ile gösterilir. Görüyorsunuz üzerinde vektör işaretini çizdim. Uluslararası birim sisteminde yani S I'da, uluslararası birim sistemi demek bu. Birimimiz Newton bölü Coulomb. Coulomb yük birimiydi biliyorsunuz. Elektrik alanının püf noktası arkadaşlar şudur. Bize elektrik alan sorulan noktada artı bir varmış gibi düşüneceğiz. Mesela şu noktadaki elektrik alanı sorsun. Artı biri buraya kendimiz yerleştiriyoruz. Artı Q artı biri ne yapar? İter sağ tarafa doğru. Elektrik alanı formülünü buraya yazdım. K Q bölü D kare. Buradaki K sabit bir sayı. Coulomb sabit. Daha önceki konumuzda da karşımıza çıkmıştı. Eksi Q yükünün bu noktada oluşturduğu elektrik alanı yazalım. Tabi elektrik alan sorulan noktada artı bir varmış gibi düşüneceğiz. Eksi Q artı biri kendine doğru çeker. Yönümüz de bu şekilde. Son olarak aşağı satırda elektrik alan çizgilerinden bahsediyoruz. Elektrik alan çizgileri artıdan çıkar, eksiye giriş yapar. Artıdan eksiye doğru, artıdan eksiye doğru elektrik alan çizgileri birbirlerini kesmezler. Bu kısımlar bitti artık arkadaşlar. Ee, karşınıza buradan pek soru gelmeyebilirdi. Asıl temellerini, e, şimdi buradan temelini alıyorsunuz. İlerleyen senelerde daha ayrıntılı işlemli sorularını çözeceksiniz. Bunları defterinize alın. Biz bundan sonraki süreçte karışık tekrar soruları çözelim istedim. Elektroskoptan soru çözelim mesela şimdi. X ve Y elektroskopları özdeştir. Yani özdeş olması her ikisinde yarıçapının aynı olduğu anlamına geliyor. Ben buraya R ve R diye yazdım. İlk başta anahtar açık. Anahtar kapatılınca diyor X'in yaprakları biraz kapanırken Y'nin yaprakları önce kapanıp sonra tekrar açılıyor diyor. Arkadaşlar bizim elektroskopumuzun yapraklarının önce kapanıp sonra tamamen açılması için bir kere X ve Y kesinlikle zıt cinsi olmalı. Seçenek elemesi yapalım. Çünkü elektroskopun işaret değiştirmesi gerekiyor. Elektroskop işaret değiştirirse eğer yapraklar önce tamamen kapanır, sonra tekrar açılır. A şıkkını eledim. Zıt cins olması gerekiyor. Bursa'yı eledim.
Edirne'yi eledim. İki seçeneğim kaldı. Diğer şartımı da söylüyor, söyleyeyim, buraya yazdım. X'in yükü Y'den büyük olmalı arkadaşlar. Ve zıt işaretli olmalı. C seçeneğini tespit ediyoruz bu şekilde. Çünkü dört Q'ya eksi iki Q hem büyük hem de zıt işaretli. İspatını yapalım, sağlamasını yapalım hatta arkadaşlar. Dokunma ile elektriklenmede ne yapıyorduk? Yapra e, şimdi S anahtarı kapatıldığı zaman bunlar birbirine dokundurulmuş demektir. Toplam yükü yarıçaplarla orantılı olarak paylaştırıyorduk. Toplam yük artı dört artı eksi iki Q şeklinde burada topladım. Toplam yükümüz kaç? Artı iki Q. Paylaştırın. Artı Q artı Q. Arkadaşlar X'in ilk baştaki yükü kaçtı? dört. Kime düştü? bire. Yük miktarı azaldığı için yaprakları biraz daha kapanır. Y'ye bakalım. İlk yükü kaçtı? Eksi iki Q. Şimdi ne oldu? Artı Q oldu. İşaret değiştirdi. Eksi iki Q'dan artı Q'ya gitmek için önce sıfırlanıyor. Tamamen kapanıyor. Sonra tekrar açılıyor. Sorunun çözümü bu. Soruyu bir daha ekrana getireyim arkadaşlar. Bunu da yazın. Çok güzel bir soru çünkü. Mutlaka defterinizi alın. Peki. Bir tane daha soruyu şu şekilde çözelim. Elektroskop sorusu yine. Dikkat! Negatif yüklü elektroskoba X cismi yaklaştırıldığında yaprakların daha çok açıldığı, Y cismi yaklaştırıldığında ise kapan, biraz kapandığı gözleniyor. Buna göre işaretleri nedir diye sormuş X ve Y'nin. Aynı cinsi yaklaştırırsak yapraklar biraz daha açılıyordu arkadaşlar. Neden? Şimdi X cismini yaklaştırdığımızda aynı cins olmalı dedim. Çünkü eksiler topuzdaki eksilerin bir kısmını yapraklara itecek. Yapraklardaki yük miktarı artınca yapraklar biraz daha açılacak. Yapraklardaki yük miktarı artacak. Böylece yapraklar biraz daha açılacak. Y'de de tam tersi olacak. Y'yi yaklaştırdığınız zaman arkadaşlar artı yüklü olmalı dedik. Yapraklardaki eksileri yukarıya doğru çekecek. Cümleyi tekrar edeyim. Y ise artı olmalı dedim. Çünkü yapraklardaki eksilerin bir kısmını yukarıya çekecek. Yaprakların yük miktarı azaldığından dolayı yapraklar arasındaki açıklık azalacak. Yaprakların yük miktarı azaldığından dolayı yapraklar arasındaki açı azalacak. Biraz kapanacak yani. Cevabımız x eksi y artı. Bunu da, bunları güzelce yazın arkadaşlar. Böyle böyle tekrarlar yapacağız artık bundan sonraki süreçte. Peki bunları yazın. Ondan sonra tekrar bana atarsanız sevinirim. Ödevimiz yerine geçecek çünkü. Peki.